Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bugün yemek çekiyoruz.
Bugün yemek yiyeceğiz. Bunlar hepsini şimdi aldık. Burada soslarımız da var.
Deneyeceğiz.
Hepsini deneyeceğiz. İlk önce şundan başlayalım bence. Ben bunu çok merak ettim. Adı neymiş?
Rax. Ra Lara.
Lars.
Lara.
Bakın. Bu arada ses geldiği için özür dileriz. Çünkü burada işliyorlar. Evet. Başladı bile. <laughs> Beni bıraktı. Ben çok merak ettim bunun tadını.
Hmm. Arkadaşlar fıstıklı. Çok güzel.
Hmm. Güzelmiş. Keşke dört paket alsaydık. <laughs> Bu arada like ve yorum ve abone olmayı ve yorum yazmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar.
Ve yorumlarınıza kalp atıyoruz.
Hı hı. Bu tarz videoların gelmeni, gelmesini istiyorsanız kesinlikle yorumla, yorumlara yazmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Ve like de atın.
Hmm. Ben istemiyorum artık. Öbürlerine bak istiyorum geçeyim.
Bu arada bunlar hepsi dört lefty. Ben de istemiyorum. Ben şimdi sok
Sizi daha çok bekletmeyelim.
soku içmemi istiyorum. Ben sokacağım. Bu kolalı.
Soft kola.
Buradan açacağız. Bu arada like atarsanız videonun sonunda bunları patlatacağız. Çok güzel arkadaşlar. Siz de almayı unutmayın. Bu arada sen hiç konuşmuyorsun. Kendimizi bununla doydurmayalım. Şimdi bunlara geçeceğiz. Daha bir tane fazla. Bunun adı Borovet.
Ben bu arada daha önce yedim bunu. Yedim bundan.
Ben de arkadaşlar ben bunlardan bayağı yedim.
Video çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada açamıyorum.
Evet arkadaşlar, bunlar çok iyi. Bu arada siz de almayı kesinlikle unutmayın.
Bu arada ben Burger var yedim.
Boroves.
İstemiyorum.
Ben çok var yedim arkadaşlar. Şimdi de aldık. Erimiş ha.
Her zaman güzel.
Hı hı. En sevdiğim tatlı da bu arada pasta. Sizin en ta- sevdiğiniz tatlı neyse yorumlara yazın. Senin en sevdiğin tatlı ne?
Ee, fafla bir de chips. Yani tuzlu ama abur cubur.
Evet.
Vay vay vay. Vay.
Çok güzel arkadaşlar. Ben biraz susadım.
Vay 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 vay. Ben işte bok vereceğim. O zaten kendi almış. Gelin çekin, size bok vereceğim. Güzel şeyler aldım sizinden daha güzel.
Evet. Ben çipse geçmek istiyorum. Tavuklu arkadaşlar. Biraz şeyler ben kardeşime de bak bırakacağım. O da yesin. Mesela bunlar, bu, bu yarısını onlara ona verebilirim. Aç ben sokacağım.
Bu arada adı Fripsi. Adı Fripsi. Bu arada Bulgar.
İki kardeşim var. Birisi <coughs> birisinin adı Güven, birisinin adı Gönül. Bunu belki Güven'e veririm. Onu da bilmiyorum. Bakacağız.
Hmm, güzel. Sana vereceğim. Hadi sana vereceğim. Niye bok vereceğim?
Ben de bu arada chips.
Özür dilerim artık. Özür dilerim arkadaşlar çünkü bundan boğuldum.
Bu arada ben de bu arada ben de onlara chips vereceğim.
Ne video? Sana vereceğim bunu. Öbürsüne vereceğim.
Çok güzel arkadaşlar, tavuklu. İsmisini dedin mi?
Bu arada böyle çubuklu.
Çok güzel ha. Siz de yemeği unutmayın. Siz de yemeği unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok iyi bir şey. Ben bayıldım buna.
Evet arkadaşlar, videoyu da bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir.
Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Like ve yorum ve abone olmayı unutmayın. Yarın benim kanalıma da gelin. Yarın benim kanalımda da çekeceğiz. Yalnız kardeşimle de, kardeşimin adı Güven. Dediğim gibi onunla da çekeceğiz isterse. Bay bay arkadaşlar.
Bye bye.